İnsanlıktan zerre kadar nasibini almamış lanetli kavim Orta Doğu'yu kana bulamaya devam ediyor. Terör devleti İsrail'in geçtiğimiz salı günü ateşkesi bozarak Gazze şeridine yönelik yeniden başlattığı soykırım sürüyor. Katil İsrail rejimi yine sahur vakti havadan katliam yaptı. Alçak saldırılarda onlarca Gazze'li şehit oldu, yüzlercesi de yaralandı. Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı'na göre 18 Mart'tan bu yana şehit edilen Gazze'li sayısı 800'ü geçti. 1000'e yakın kişi de yaralandı. Alçak İsrail ordusunun Gazze şeridine 7 Ekim 2023'ten bu yana düzenlediği saldırılarda yaşamını yitirenlerin sayısının 49.600'ü geçtiği, yaralı sayısının da 113.000'e yükseldiği açıklandı. İsrail ordusu ateşkesi bozup yeniden hava saldırılarına başlamasının ardından Gazze'yi kuzey-güney hattında ikiye bölen Netzarim koridorunda kara işgaline başladı. İsrail askeri araçları Gazze şeridinin kuzeyindeki Beyt Lahiya kentine girerek ateş açtı ve bölgede topçu saldırıları gerçekleştirdi. Hamas da ilk kez İsrail'e füze fırlattı. İsrail basını ordunun ateşkesi cephaneliğini yenilemek için kullandığı ve yeni Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir'in ABD'nin de desteğiyle tekrar başlayan saldırılarda daha fazla ateş gücü kullanacağı değerlendirmesinde bulundu.